Değerli basın mensupları ve kıymetli çalışma arkadaşlarım. 11.02.2017 Cuma günü Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi acil servisinde tedavisi yapılan hastanın yanında bir kişinin kalmasına izin verilmesine rağmen diğer yakınları tarafından, hastanın yakınları tarafından tartışma çıkmıştır. Çıkan arbede sonucu bir doktorumuz, bir hemşiremiz, bir güvenlik görevlisi arkadaşımız hasta yakınları tarafından darp edilmiştir. Hastane polisi olaya müdahale etmiş olmasına rağmen polis memurumuz da hasta yakınları tarafından saldırıya uğramıştır. Darp edilen sağlık çalışanı arkadaşlarımız darp raporları almış, polis merkezinde ifadelerini vermişlerdir. Başta darp edilen Doktor Gökçe Albay Yenice, hemşire Pınar Yılmaz ve güvenlik görevlisi Hamit Ocak nezdinde Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi çalışanları ve şiddete uğrayan tüm sağlık çalışanlarına geçmiş olsun derken bu olayların son bulması için gerekli caydırıcı önlemlerin alınmasını bir kez daha ilgililerden talep ediyoruz. Bizler sağlık çalışanı olarak amacımız sadece insanlara nitelikli sağlık hizmeti vermek, bireylerin fiziksel, ruhsal sağlığını korumak, hasta ve hasta yakını psikolojisini anlayarak haftanın 7 günü 24 saat fedakarlıkla hizmet sunmaya çalışmaktadır. Ama ne yazık ki her geçen gün hem fiziksel hem sözel şiddet giderek artmıştır. Bu konuda Sağlık Bakanı ve Adalet Bakanı'nın sağlık çalışanını koruyan hasta ve hasta yakınına şiddet uygulamaktan net bir şekilde caydıracak daha keskin önlemler almaya davet ediyoruz. Eğitimin kesinlikle şart olduğunu bir kez daha yeniliyor, darp edilen arkadaşlarımızın kendi yakınları olabileceğini düşünerek hareket etmelerini istiyoruz. Dün söyledik, bugün yine söylüyoruz. Bir hakimin, bir savcının suçluya verdiği cezadan dolayı şiddete maruz kalmıyorsa, yine bir kişi vergi borcunu öderken veya bankadan kredi çekerken banka çalışanına, vergi dairesi çalışanına şiddet uygulamıyorsa, biz sağlık çalışanları olarak da görevimizi yaparken darp edilmek ve hakarete uğramak kesinlikle istemiyoruz. Hasta ve hasta yakınlarının şunu bilmesini istiyoruz. Acı ise hepimizin. Hastayı hayata tutabilmek için ne mücadeleler verdiğimizin farkında değilsiniz. Her gün O kaybetme acısını bizler de fazlasıyla yaşıyor, derdinizle bizler de dertleniyoruz. Buna rağmen verdiğimiz emeği görmezden gelip hakaret eden, şiddete ve darba başvuran hadsizlere de buradan sesleniyorum. Artık yeter diyoruz. Hakaret ettiniz, darp ettiniz, katlettiniz. Dokunma doktoruma, dokunma hemşireme, dokunma anneme, dokunma kardeşime. Artık yeter. Sağlık-Sen 1 Nolu Şubesi olarak halkımıza nitelikli ve sağlık hizmeti vermek için çaba gösteren fedakar meslektaşlarımızın dün olduğu gibi de bugün de yanındayız ve olmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim.